Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Umut Akdeniz. Hatırladığınız üzere sizlere soru cevap etkinliği yapacağımı duyurmuştum topluluk sekmesi üzerinde. Bu arada topluluk sekmesinde aktif bir şekilde sizle iletişim kurmaya çalışıyorum. Topluluk sekmesinde gelirseniz sevinirim. Her neyse, hızlıca geçelim soru cevaba. Bakalım neler neler yazmışsınız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Önce eski sorulardan başlayacağım. Eskiden bir soru cevap videosu yapmıştım 2 yıl önce yaklaşık. Oradaki soruları cevaplamak istiyorum. Çünkü oradakiler daha düzgün sorular yani. Her neyse başlayalım. Bu arada arkadan kuş sesleri geliyorsa kusura bakmayın. Muhammed Ali Baloğlu, hala kendisiyle konuşuyorum ve kanalımı takip ediyor. Görecektir büyük ihtimalle. 1. Mapping kanalı olmayı neden seçtim? Çünkü mapping kanalı olmayı hani kolay geldi. O yüzden seçtim. 2. Beni kaç yıldır biliyorsun? Seni kanalım ilk kurulduğundan beri tanıyorum, yaklaşık 5 yıldır. Son sorum Half-Life atalım mı demiş. <laughs> Ya şu an Half-Life yok. Zaten şu an atmak istemezsin büyük ihtimalle. 2 yıl olmuş. Her neyse geçelim sonraki soruya. Evet, bu taşaklı CB'yi nasıl tasarladın diye soru gelmiş. Kendisini Boşnak Mapper diye bir arkadaşım yapmıştı. Bu arada o taşaklı CB'yi buraya koyacağım. İşte böyle tasarladım yani. Ben tasarlamadım daha doğrusu, Boşnak Mapper benim için yaptı. Geçelim sonraki soruya. Evet, en sevdiğin... Bir dakika. Sanırsam bir soru soracakmış, düzenlemiş. Neyse. Bosna Hersek hakkında düşüncelerin neler diye sormuş Eren Mapper 2 <laughs> yıl önce yine. Yeni sorulara geçeceğiz şimdi. İyi bir ülke, yani sıkıntı yok. Bir de altta soru cevap bayağı düşünmeye geçmiş diyor demiş önceki. Neyse, yani 2 yıl önceki. Geçelim sonraki soruya. Evet, yine geçenki arkadaş demiş ki bu taşaklı sese nasıl kavuştun? Şu anda sesimin taşaklı olduğunu düşünmüyorum ama eskiden taşaklı olduğunu düşünen varmış. Taşaklı olduğunu düşündüğünüz için çok teşekkür ederim. Şu an büyük ihtimalle öyle değil. Her neyse, bakalım sonraki soruya geçelim. Evet, geldik yeni sorulara bakalım. Uçak kullanmayı biliyor musun diye sormuş. Alakasız sorular işte. Böyle saçma sapan sorular yeni sorular. Oğlum yeni insanlar bu kadar mı düşük olur amına koyayım ya? Uçak kullanmayı bilmiyorum amına koyayım. Neyse. Dayımı gördün mü demiş. Görmedim, o kim amına koyayım. Nerelisin demiş. Edirneliyim. İlk kez doğru düzgün bir soru sormuş. CS 1.6 mı Valorant mı diye sormuş. CS 1.6 oynarım şu anda çünkü bilgisayarım Valorant kaldırmaz. Geçelim sonraki soruya. Evet, Redstone Bell diye birisi yaşın kaç diye sormuş. Yaşım 17 şu anda ve 5 ay sonra falan 18 olacak. Dublaj yapmayı ne zaman bırakacaksın diye sormuş. Ne zaman ki videolarım az izlenir, dublaj videolarım, o zaman bırakacağım. Bu arada neden böyle hala gaz gelmiş şekilde konuşuyorum bilmiyorum. Az önceki sorudan ötürü.
Türkler dışında en sevdiğim millet diyor. Benim Türkler dışında en sevdiğim millet büyük ihtimalle yine düşünmeli bir soru bak. Macarlardır. Bu arada düzgün soru sorduğun için teşekkür ederim. Abdülkadir adam mısın diye sormuş. Abdülkadir ben de sen kendi adamlığını sorgula. Ottoman'ın Türkiye ile nasıl tanıştın diye bir soru gelmiş. Biz Otto ile, yani Melih'le, Melih diyeceğim. Melih'le yanlış hatırlamıyorsam 3 veya 4 yıl olması lazım. O aralarda tanıştık. Google Plus'ta tanıştım. Videoma yorum atmıştı ama Google Plus'ta tanıştık. Resmi olarak. Hangouts'ta falan konuştuk, öyle tanıştık işte. Şu anda da hala aktif olarak birlikte takılıyoruz. Videolar falan çekiyoruz. Devam da edeceğiz. Bir sorun çıkmazsa ki çıkmaz herhalde. Evet, burada birden fazla kişinin sorusu var. Kaç yıldır mappingle uğraşıyorsun demiş İsmail Can Gürel. İsmail Can Gürel. Şimdi ben 4 yıldır mappingle uğraşıyorum ama kanalım 5 yıldır kurulu. Eski videolarımı sildim. German Mapper, German ya da nasıl okunuyorsa. Selamünaleyküm, aleykümselam. Nerelisin? Edirneliyim demiştim. Nerelisin? İstanbul. Daha çok mapping atacak mısın? Kısmet. Atarım ama. Evet, nerelisin? İstanbulluyum. Nasılsın demiş. İyiyim, sen nasılsın? Yine <laughs> eski soruların tekrarı. Evimin adresini sormuş. Evimin adresi İstanbul Esenler. Tam adresi tabii ki de vermem. Ama neyse. Kredi kartı numaram veya tüm kart bilgilerim bu kadar mı? Tamam. Neyse, kart kullanmıyorum. O zaman arkadaşlar bu salak saçma soru cevap videosu da burada bitmiştir. Yine sinirlendim bak. Eski sorular neden bu kadar düzgünken yeni kişiler salak saçma sorular soruyor ki ya? Her neyse, görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.